Şimdi pilates dersim var. Ona geçiyorum. Bundan önce hiç konuşmalı video çekemedim. Çünkü hala kamera karşısında konuşmaya alışık değilim. Ve şu an çamurdan yürüyorum ve ayakkabım beyaz. Neyse. Neyse. Yine liseliler gelmiş bu arada. Okulu gezmeye. Kalabalık. Gidiyorum. Şimdi dersten çıktım. Her yerim ağrıyor ve 2 saat boşluğum var. O yüzden şimdi ders çalışacağım. Pilates dersinden çıkıp sıra bekledim ayakta, bir de üstüne merdiven çıkmak zorundayım. Allah. Bacaklarım kopuyor şu an. Şimdi dersim şu binanın arkasında. O yüzden sürekli bir yürüyorum. Yani güneyde dersinizin olması çok da güzel bir şey değil. Saat 8'e geliyor, o dersten çıktım ve şimdi gidiyorum artık. Yeter. Yeter artık. Kaç saat derse girdim bilmiyorum. 6 falan. Lisede 8 derse nasıl giriyordum ya? Onu sorguluyorum şu an. Yani üniversitede 4 dersten sonrası korkunç bir şey. Ve yokum şu an. Neyse. Videoyu görünmeyerek kapayacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.